Merhaba arkadaşlar. Arduino programlamada fonksiyonlarımız ile devam ediyoruz. Birinci olarak en çok kullanılan setup fonksiyonu. Setup fonksiyonu donanımsal ayarların yapıldığı, kart başlatıldığında veya resetlendiğinde bir kez çalışan kısım arkadaşlar. Burada mesela dediğimiz gibi mikro denetleyicinin giriş ve çıkış üniteleri var demiştik. Mesela buton bağlayacaksanız giriş olarak tanıtmanız lazım. LED bağlayacaksanız da ya da motor bağlayacaksanız çıkış ünitesi olarak tanımlamanız lazım. Ve bunun dışında bir sürü bazı ayarlamak gereken donanımsal ayarlar da var. Serial port gibi falan. Bunları da ne yapacağız yine? Setup fonksiyonunda donanımsal ayarları yapacağız arkadaşlar. Buradaki void ifadesi de gördüğünüz gibi void setup yapıyor. Setup fonksiyonunun geri herhangi bir değer döndürmediğini bize ne yapıyor? İfade ediyor. İkinci olarak arkadaşlar loop fonksiyonu. Loop fonksiyonu ana programın olduğu ve kartın enerjisi kesilene kadar sürekli çalışan döngüdür arkadaşlar. Mesela loop fonksiyonu içine yazdırdığınız bir diyelim iki tane komut yazdırdınız. Bir LED'i yakma komutu yazdırdınız ve söndürme. Ne yapacaktır arkadaşlar? Devamlı yanıp sönecektir. Bu içinde bu program kartın enerjisi kesilene kadar buradaki program ne yapacaktır? Devamlı dönecektir arkadaşlar. Yine void ifadesiyle birlikte kullanılıyor ve geriye değer döndürmüyor arkadaşlar. Açıklama kısmımız var bir de arkadaşlar. Açıklama kısmını gördüğünüz gibi şurada iki tane slash'la yapabiliyorsunuz. Eğer birden fazla satır ise arkadaşlar önce slash ve yıldızla açıyorsunuz. Sonra yine yıldız ve slash'la kapatıyorsunuz. O aradaki tüm komutları ne yapmıyor arkadaşlar? Görmüyor. Eğer tek satırsa da iki tane slash'la yanına yazdığınız kodu ne yapmayacaktır arkadaşlar? Programı işlerken dikkate almayacaktır. Sadece size yardımcı olsun diye bunları ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Mesela buradaki setup kodunu buraya yazınız demiş. Burada da ise ana kodlarınızı buraya yazınız diye ve devamlı tekrar ettiğini bize bilgi olarak vermiş arkadaşlar. Evet, ilk göreceğimiz fonksiyonlar setup ve loop ve açıklamanın nasıl yapıldığını görmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler.